Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz siyah yemeniye çok güzel, çok kibar ve herkesin kolaylıkla yapabileceği bir modelin yapımını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Kanalımda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup bildirim zilini açarsanız ben yeni video yükledikçe hemen size bildirim gelir arkadaşlar. Ayrıca videolarıma beğeni yapabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Yorumlarınızı videonun altında yorum yaz diye bir yer var arkadaşlar. Oradan yapabilirsiniz. Abone ol butonu da kırmızı yazıyla yazıyor. Bazı arkadaşlar göremediklerini söylüyorlar bana. O yüzden tarif ediyorum. Ayrıca beğen butonu da videonun altında arkadaşlar. Bana Facebook Zarif Oyacı hesabından da ulaşabilirsiniz. Oradan yapmamı istediğiniz modeller varsa fotoğraf atabilirsiniz veya yorum yazabilirsiniz. Ayrıca oradan diğer modellerimi de inceleyebilirsiniz. Kanalımdan diğer videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hemen Bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben şu şekilde bir zürafa çektim. Biraz küçük yapmaya çalıştım zürafaları. Bu yapacağımız modelde küçük zürafa yaparsanız daha hoş duruyor arkadaşlar. Şimdi ben şuradan alt çayırını siyah yapacağım arkadaşlar. Siyah ipimi sabitleyerek başlıyorum. Burada fazla ipimi alacağım. Çift düğüm attığımız için dibinden kesebiliriz. O yüzden sorun olmaz arkadaşlar. Başlarken, bitirirken her zaman çift düğüm atalım. Buralara bu şekilde zürafalar yapıyorum. Sonra geri dönüyorum. Ve üstüne bir zürafa ve geri dönüyorum tekrar. Şimdi arkadaşlar kameramızı sabitleyelim. Burada 3 tane şu şekilde pırpır yapacağım.
Bakın bu şekilde tepesine 3 pırpır yaptım. Ve ipimi buradan aşağıya indirdim. Aynı şekilde 2 zürafa yapıyorum. Sonra ipimi döndürüyorum başa ve üstüne bir zürafa yapıyorum. Pırpır yapmayacağım arkadaşlar. Bakın direkt ipi aşağı indiriyorum. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde 2 zürafa, bir zürafa ve ipi aşağı indiriyorum. Tekrar yapacağım aynısından. Ayrıca arkadaşlar bakın tepede şu şekilde çift düğüm atıyorum ki buralar daha dik, daha düzgün dursun diye. Bakın bu şekilde. Şimdi arkadaşlar 3 tane yaptık. Dördüncüyü gene bu şekilde pırpırlı yapacağım. Sıralı bir model hazırlıyorum arkadaşlar. Altının çayırını hiç ipinizi kesmeden bu şekilde hazırlayıp sonra modelin üstünün yapımına geçebilirsiniz. Sıralı modeller ip kesmeden daha seri ilerliyor. Yapımı daha zevkli oluyor bence. Sonra bakın. Burada gene pırpırımı yapıyorum.
Şurayı ayarlayalım. Evet. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sıramız ilerleyecek. Her 3 çayırdan sonra başına pırpır yaparak ilerleyeceğim. Şimdi videonun çok fazla uzamaması için ben buraları kamera arkasında hazırlayayım. Ve tamamladıktan sonra geleyim modelimizin üstünün yapımına geçelim birlikte. Evet arkadaşlar, ben modelimin alt çayırını şu şekilde tamamladım. Şimdi modelin nasıl yapıldığını size göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şuraya ipimi sabitliyorum çift düğüm atarak. Sıkıca bir düğüm yaptım. Her zaman olduğu gibi ipimi iyice sıktığım için dibinden kesebilirim. Şimdi devam edelim. Bakın buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yanına bir pırpır daha yaptım. Ve şimdi bir pırpır daha. Ve şimdi son kez dördüncü pırpırımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu noktada şöyle hepsinin başından iğnemi geçirdim. Bakın şunun altından girelim. Hepsinin içinden geçirdim. İpimi üste attım ve bir düğüm yapıyorum. Bakın bu şekilde bir düğüm yaptım. Sonra arkadaşlar bakın bunun şu şekilde içine pırpırlar yapıyorum.
Bu şekilde pırpırlarla tamamladım arkadaşlar. Şimdi çift düğüm attım ve burayı kesiyorum. Sonra yeşil ipimi alıyorum. Bakın yanındakine çift düğüm attım, başladım ve fazla olan ipimi kesiyorum. Tekrar buraya 4 tane pırpır yapacağım. Evet, kameramızı iyice yakınlaştıralım biraz daha. Evet. Şimdi aynı boyda 4 pırpır yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olduğunuz zaman bildirim zilini açarsanız her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımda sizler için her gün yeni bir modelin yapımını anlatmaya çalışıyorum. Abone olduğunuz zaman yeni videolardan hemen haberiniz olur, izleyebilirsiniz. Mümkün olduğunca değişik ve yeni modelleri sizlere göstermeye, aktarmaya çalışıyorum. Emeklerime destek olmak için videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bana Facebook'ta Zarif Oyacı hesabından ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Yeşili de yaptım. Yanına şimdi tekrar böyle somon rengi, yavru ağzı da diyebilirsiniz. Yani şu renk ipimi kullanarak devam ediyorum. Çift düğüm attım. Tekrar kesiyorum fazla olan ipimi. Başlangıçlarda, bitişlerde çift düğüm arkadaşlar. Şöyle kameranın netleyebilmesi için arkasına galiba siyahı alırsam daha iyi olacak. Bir de öyle deneyelim.
Galiba şimdi daha iyi oldu. Mümkün olduğunca net bir şekilde göstermeye çalışıyorum. Evet, buraya 4 tane pırpırımızı yapalım. Pırpırım dönüyor diyen arkadaşlar için bir püf noktası arkadaşlar, bakın pırpırlarınızın üstünü tamamen elinizle tutup ondan sonra bu şekilde düğüm yaparsanız elinizde ütülenmiş gibi olacak. Ondan sonra daha dönmesi mümkün değil arkadaşlar. Bakın bu şekilde elimle tamamen tutuyorum hepsini. Şimdi biraz yakınlaştıralım ve netleyelim. Şimdi arkadaşlar bakın, bunun altından ipimi iğneme takıyorum. Bakın bu şekilde bir düğüm oluşturuyorum ve bunların içine minik pırpırlar yapıyorum. Çok kibar duran, çıtı pıtı güzel bir model arkadaşlar. Bu modeli yeni öğrenen arkadaşların da rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Ayrıca videonun sonunda fiyat bilgisi de vereceğim arkadaşlar. Böyle bir modeli sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından ne kadar yapabileceğinizi paylaşacağım sizinle. Arkadaşlar bakın, modelim bu şekilde. Şimdi videonun çok fazla uzamaması için ben şu diğer pırpırlarımı da bu şekilde yapayım ve finalde buluşalım arkadaşlar. Evet hanımlar, modelimin bitmiş hali de bu şekilde. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Umarım size faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Bu model çok kolay, tek sırada hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Yapımı da çok zevkli. Sipariş alan arkadaşlar için fikir olması açısından böyle bir modeli malzemeleri karşı taraftan olmak üzere 45-50 liraya yapabilirsiniz bence arkadaşlar. Tabii işçiliğe göre fiyat değişir. Sizler istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Benim nacizane görüşüm bu şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.